Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak? Hepinize elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Yakın zaman kahve falınız. İnşallah güzellikler de sizleri bulsun diyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Sağlıklı günleriniz olsun. Tabii ki izleyene özel kolektif bir açılım olacak. Şu anda beni kim nereden izliyorsa bu falım onun olsun. Abonelerimi, takipçilerimi niyetime dahil ediyorum. Ve bu fincandan çıkacak olan her şeyi size hitap ediyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler çıkmış bakalım. Şöyle göstereyim. Oldukça yoğun bir fincan çıkmış. Şöyle sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım. Burada normalde olta çıkmış ama oltalar daha böyle ince uzun olur. Bu kısa ve kalın sevgili arkadaşlarım. Olumlu etkiler bırakacak bir olaya işaret ediyor aslında. Gelecek günlerin huzur içinde olacağını gösteriyor. Yağmurun altında resmen ıslandığınızı görüyorum. Ve şemsiyeniz olmasına rağmen o şemsiyeyi açmıyorsunuz. Islanmaya devam ediyorsunuz. Yaşadığınız bir süreç var. Bir kişiyle alakalı bir küslük süreci. Siz bu kişiyle uzun zamandan beri küssünüz ve artık bir barışma istiyorsunuz. Yani baştan istememişsiniz ama o sizi yumuşatmayı başarmış. Yani yaşadıklarınla, yaptıklarınla, hal ve hareketlerinle demek ki bu kişi barışmayı gerçekten sizinle gönülden istiyor ve bu yüzden de hayatına birazcık dikkat etmiş, yaşam tarzına. Şimdi burada kapının hemen dış kısmındasınız. Kulaklarınız tıkalı. Bir olay yüzünden birazcık tedirgin olmuşsunuz. Psikolojiniz de oldukça bozulmuş gibi duruyor. Yani bu psikolojinizin bozulmasına bir kişi sebep değil. 2-3 kişi sebep. Ama siz iki kişiyi geride bırakmışsınız. Ama ön tarafınızdaki kişiden bir türlü kurtulamıyorsunuz. İşte asıl problem de burada. Resmen kocaman bir taş fırlatasınız var. Yani elinize almışsınız. Uzak durmasını istiyorsunuz ama siz uzak durdukça bu kişi size daha da yaklaşıyormuş gibi geldi arkadaşlarım. Şimdi burada Bekar olan arkadaşlarım, vallahi şöyle kısa bir birliktelik yaşayacaksınız. Kısa süreliğine hayatınıza biri girecek. Ama bu aşka dönüşmeden bitecek arkadaşlarım. Yani kelebek misali. Siz hayatınızda belki de güzel adımlar atacağınız ya da o kişiye karşı büyük aşk duyacağınız, belki de ciddi ciddi artık evliliği düşüneceğiniz o kişiyle 3 ayın sonunda tanışıyormuşsunuz gibi geldi arkadaşlarım. İleriye dönük güzel bir ilişki başlayacak ve bu kişinin adında ya da soyadında Lüleburgaz'ın L'si var arkadaşlarım. Şimdi çevrenizdeki bir sürü insan çıkmış. Hayatınıza çok karışıyorlar. Canınızı gerçekten çok sıkıyorlar. Yalnız şurada söylemek istediğim şu. Aydınlanmanıza engel oluyorlar. Yani siz bir yola çıktınız. Öyle ya da böyle tek başınıza ya da bir çift olarak çıktınız. Bu kişiler sizin aydınlanmanıza engel oluyorlar arkadaşlarım. Engel oluyorlarsa demek ki o kişilerden uzak durulacak. Pek fazla da yapılabilecek bir şey yok şu an itibariyle. Şimdi burada sizi çok özleyen birisi var. Kaybettiğini düşünüyor, sizi kaybettiğini düşünüyor. Ama şöyle söyleyeyim. Siz o kişiden ayrılmışsınız. Hayırlı mı olmuş? Şu an için baktığımda hayırlı gibi görünüyor. Çünkü o kendinden emin değilmiş o zamanlar ama şu anda emin gibi duruyor. Ama bu ilişkide en fazla zararı gören öyle ya da böyle nereden bakarsan bakayım siz olmuşsunuz. Yani bırakın artık anıları, geçmişi, birazcık o üzülsün ve ne kaybettiğini anlasın ve ben anlamaya başladığını düşünüyorum. Çünkü bu hayat felsefesi artık bitmeli. Yani o kişiyle alakalı bir felsefe yolundaysanız ya da bazı düşünceleriniz varsa madem ki ayrılmışsınız o kişiye karşı bitmeli. Ama istiyorsunuz ki sizin yaşadıklarınızı yaşasın. Özlüyor mu? Evet özlüyor. Sizi gerçekten kaybettiğini düşünmeye başlamış artık. Ve şu anda da hayırlı gözüküyor. Belki ilerleyen dönemlerde size daha çok zararı olabilirdi bu kişinin. Hemen şöyle geçtiğimizde. Şimdi burada dost mu düşman mı diye karar veremediğim biri var karşınızda. Bunu anlamak için önümüzdeki günlerde bu kişiyi siz deneyeceksiniz. Ve bunu bir jest yapacaksınız ama siz bu jesti yaptıktan sonra o kişinin mimiklerine bakacaksınız. Yani surat ifadesine. Ve siz bu kişiyi Yüzünden anlayacaksınız. Size karşı dost mu, düşman mı olduğunu. Çünkü siz güzel bir şey yaşayacaksınız ve bu yaşadığınız güzel şeyi onunla paylaşacaksınız. Dost mu, düşman mı? O yüzden yüz ifadesinden anlayacaksınız. İçinizde sürekli bir ses var. Ve bu ses sizi doğru yola götürecek. Ses bu arkadaşlar. Şimdi bu aralar kalbinizden o kadar güzel şeyler geçiyor ki. Ben size kalbinizden geçenleri yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yapın ki içinizde uhde kalmasın bazı şeylere karşı. Şimdi evli olan arkadaşlarım, eşinizin ailesinde böyle size baskı yapan birisi var. Yani bir konuyla alakalı size baskı yapıyorlar. Artık bebek konusunda mı? Ve bu sizin eşinizle birlikte aranızda gerginliğe sebep oluyor. Bu baskıyı yapan kişinin adında ya da soyadında K harfi var arkadaşlarım. Kirazın K'si. Ve bu kişi etine dolgun birisi. Sürekli, yani artık bu bebekle mi alakalıdır yoksa başka bir konuyla mı alakalıdır? Sürekli bir baskı içinde. Ve bu baskı içinde olduğu için de siz sürekli tartışma yaşıyorsunuz eşinizle birlikte bu baskıdan dolayı. Tabii gerginliğe de sebep olmuyor değil, oluyor. Şimdi fincanınızda kocaman bir elma ağacı. Artık yüzünüzün güleceğini söylüyor arkadaşlar. Bakın uzak bir yerden bir haberiniz var. Yurt dışı ile ilgili bir haber olabilir. Artık eşinizin kardeşi mi? Artık sizin kardeşiniz mi bilemiyorum. Tamamen yurt dışı ile alakalı ve yola açık çıkmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu aralar ileri gelen bir mahkemeniz varsa Temmuz'un 15'ine kadar sonuçlanacak gibi duruyor. Sanki bu tazminatla alakalı arkadaşlar. Çünkü bunun sonunda bir para geliyormuş gibi bir ya siz tazminat istediniz, artık işinizle alakalıdır, işten ayrılmışsınızdır ya da başka bir konuyla alakalı bunun sonuçlanacağını gösteriyor. Şimdi burada umudunu hiç kaybetmeyen birisi var. Ve bu kişi sizinle barışmak istiyor. Ciddi ciddi barışmak istiyor arkadaşlar. Yani bunlar iyi şeyler aslında. Tabii ki bir şeylerin değişmesini istiyor. Evet, bunu anladığına göre size geri gelecek demek. Hem kendinde bir şeylerin değişmesini istiyor hem de sizde. Bu ex partneriniz olabilir. Ama şurada yani ben bir daha ayrıldıysam bir daha dönmem diyorsunuz. Yani o kadar kesin ve net de konuşuyorsunuz. Ama tabii ki bunu zaman belirler. Yani belki şu anda kızgın olabilirsiniz. Bu kızgınlığınız geçtikten sonra da belki bu şekilde düşünmeyeceksiniz.
Baş ağrılarınız bu aralar çok fazla arkadaşlar. Yani üstünüzde böyle bir fazladan yemek yeme isteği var. O kadar fazla ki. Zaten kollarınızda da bir takım sorunlar ortaya çıkmaya başlamış ya da çıkmıştır. Dikkat etmelisiniz. Kiloya bağlı olabilir ya da yediğinize içtiğinize dikkat etmediğiniz için olabilir. Ve sıcaklar da tabii ki baş ağrısı yapıyor. Bu süreç bol bol su içeceksiniz arkadaşlar. Bol bol su içeceksiniz ve kendinize geleceksiniz. Şu da tabağımız, göstereyim. Böyle işaret parmağınla sizi gösteren birisi var. Bir erkek, orta boylarda, şöyle kafa yapısı sivri gibi çıkmış arkadaşlar. Uzun kafa yapısı var. Ama omuzları geniş ama kısa boylu. Yani çok uzun boylu bir erkek değil. İşaret parmağıyla sizi gösteriyor. Yani siz artık bir arkadaşınızla bir yere giderken mi sizi gösterecek bilemiyorum. Ve sizi gösteriyor yanındaki kadına. Artık bu kişi size görücü mü gelecek? Ya da ben bu kızı çok beğendim mi diyecek bu bayanı. Yani tamamen bununla alakalı. Bugün yarın kapınız çalınırsa hiç şaşırmayın. Ama güzel haberler bunlar. Yani güzel haberler, sizin için güzel haberler sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.